Hoppaley! Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Baby in Yellow'un 3. bölümünde beraberiz. En son kütüphanede bir kapıyı açmaya çalışıyorduk. Orada kalmıştık. Bakalım bizi yine neler bekleyecek. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmayın. Farklı oyun fikirleri ve önerilerinizi bekliyorum. Beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa da oynayabiliriz bu kanalda hep beraber. Sizinle de bir şeyler yapabiliriz. Hadi bakalım bizim şeytani bebek ne yapacak yine bize. Geçelim bakalım videoya. Evet arkadaşlar, bakalım bizi neler bekliyor şeytani bebişimizle. En son kapıyı açacaktık. Bir bakalım bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, en son kapıyı açacaktık. Bunu da şifrelerine baktım. Biraz da denedim. Deneme yanılmayla kapıyı açtık. Bizim şeytan nerede? Nerede lan o şeytan? Şerefsiz. Kayıplarda yine. Burada bir kayıt var. Bakalım neymiş.
February 27th, log 895.
27 Şubat. Kayıt 895.
The cat.
Özellikle kedi meraklı bir yaratıktır.
Well, she's a particularly curious creature. Whether she has motives or a master of sorts, I simply do not know.
Dürtülerim var yoksa bir tür usta mı bilmiyorum.
She appears intelligent and is quick to warn me of danger when it suits her.
Zeki görünüyor. Ve beni tehlikeye karşı hemen uyarıyor. İşine geldiğinde.
I'm always glad to see her face when I wake sharply from my dreams.
Rüyalarımdan aniden uyandığımda onun yüzünü gördüğüme hep sevindim.
I really hope she stays.
Umarım kalır.
Log end.
Yine bizi bir şeyler bekliyor ama. Ops. Nereye geldik? Oğlum bu bebek yine bir şeyler yapacak ya. Ananın! Lan şerefsiz ya. Fotoğrafın sırlarını keşfet. Önü açılıyor gibi. Aç bakalım. Aa. Açabiliyormuşuz. Bu ne? Burada ne var? Fotoğrafını çektiğimiz şeylere bir şey mi oluyor? Film yokmuş. Film bulmamız lazım. Burası kilitli. Burası açılıyor. Ha, film var. Buldum. Haber lan? Huş! Ha? Öyle dur. Güzel bir filmini çekeceğiz şimdi. Çektik bakalım. Bunu yıkacağız herhalde.
Oğlum artistik yapma ha. Filmi taktık. Bakalım. Oğlum bu ne? Uzay mekiği mi kalkıyor? Ya be sus. Boğulmuyor mu lan sen? He? Tamam. Boş film. Aç. Aa, yenilendi lan. Gel lan. Bebiş. Yine aynı pozu ver. Allah Allah. Bir daha çekelim. Bir daha yıkayalım. Kapıyı kapatmam lazım. <clears throat> Filmi çıkar dedik. Daha çok fotoğraf çek diyor bana. Ne olacak bakalım buradan sonra. Bunu tak. Daha çok fotoğraf çek diyor. Yine çekelim. Allah Allah. Yine yıkayalım. Biz ne yapacağız burada onu anlamadım ben şu an ama neyse. Filmi çıkar. Bunu tak. Bakalım bir şey olacak mı? Yine uzay mekiği kalkıyor anasını satayım. <clears throat> Ha, film çektikçe. Aa, düzeliyor. Demek ki başka bir yere filmimi çekmemi istiyor. Bakalım. Şunları çekeyim. Mesela ne olacak? Kapıyı kapat. Filmi çıkar. Tak bakalım bunu. Film çektikçe odadaki şeyler düzeliyor. Bakalım. Aa, harbiden düzeldi lan. Daha çok fotoğraf çek diyor da biz ne yapacağız ki daha çok fotoğraf? Haber lan push! Nereye git? Bunu çeksek.
Sigorta kutusuyla ilgili bir şey olabilir. Çünkü her çektiğimiz yer düzeliyor. Taktık. Oğlum çok tehlikeli ya bu. Ne biçim film çıkarıyor ya. Düzeldi. Aa, sigorta kutusu çalıştı. Aa, o ne lan? Çiçek indi. Onu çekelim. Kesin bir şeyler olacak burada yine ama. Ne haber lan? Yavşak. Yavşak yine yatıyor orada bak. Bana bakıyor salak salak. <clears throat> Ayıra çiçeğini topla. Tabi o da. Şu an düzelmiş olması lazım. Evet. Newt gel şunu topla. Siktir git. Evet, şeye ekleyeceğiz bunu. Bu karışım hazırlamıştık ya. Ona ekleyeceğiz. Ne yapıyorsun lan? Yavşak. Kazanı doldur. Hepsinden yapalım. Gidiyor bakalım ne işe yarayacak. Yine bu yavşağı besleyeceğiz herhalde. Ağırlık.
Şimdi koy elini vicdanına.
Oğlum sana ne oldu?
Hak ettiysem eyvallah.
Takip et. Ne kadar çirkin oldu zaten şeytan. Ha, bu kapıyı açacak olabiliriz. Oraya ağırlık istiyor ya. Oğlum yürüyemiyorum da ne kadar ağır oldu bu bebek. Aa, şeye gitti ama. Demek ki orada beslemem lazım onu. Ağlama lan. Ağlayıp duruyor ya. Nereye gitti o? Ya oğlum. Daha hızlı gidemiyor muyum ben ya? Nasıl yapacağım ben şimdi onu?
Kırıldı. Bunu oraya götürüp koysam geri mi geliyor? Oğlum orada dur, orada. Orada dur. Burada dur. Salak salak hareketler yapma. Ben bunu orada tutamıyorum ki. Bununla bunu karıştır. Bakalım bir şey olacak mı? Belki onu orada tutacak bir şey vardır. Bakalım.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Bu bebeği öldü ya. Lan bebek öldü. Radyasyon yedi bebek. Salak salak zıplıyor gene. Peki ben aldığımda yine şey yapacak mı? Hayır, şu an orada duruyor. Tamam, güzel. Geç bunu. Ben hangini karıştırdım? Bununla bunu karıştırmıştım. Karıştır. Orada dur, ağzını burnunu kırarım bak senin ha. Gerizekalı. Benim onu onun üstünde tutup o kapıyı açmam lazım. Ama buraya geliyor. Ne yapacağız? Ulan 2 saattir uğraşıyorum. Borudan atmam gerekiyormuş bu şerefsizi ya. Neyse. Oo, nereye geldik lan? Oğlum rahat dur bak. Ağzını burnunu kırarım senin. Salak salak hareketler yapma. Çocuk. Aha. Bir tane daha bulduk. Newt gel oğlum. Topla. Ya uslu dursan ne olur değil mi? Ananı. Alamıyorum ki. Oo. Yavşağı alamıyorum ki. Rahat durmuyor. Oğlum Newt'in ağzına sıçtın ya. Rahat dur. Yok arkadaş, durmuyor burada. Aa, top işe yarıyor olabilir mi?
Aha. Vallahi durdurdum. Gel lan buraya şerefsiz seni. Siktir git lan. Oğlum <laughs> bebek uzay boşluğuna gitti. Şeytan. Ama gene gelir bu ya. Newt gel oğlum, topla bunu. Bu salağa gönderdim ben, gel. Topla sen. Bu da ne sıkıyor amına koyayım. Biber gazı mı sıkıyor, ne sıkıyor? Aldık. Bunu da gidip oraya karıştıracağız büyük ihtimal. Hayır, hayır. Bebişim sakin olur musun bebişim? Ne oldu? Bayıldık mı? Dünyalar çarpışıyor. Korkunçtur. Mühürlediğimiz merak sisli Karakolsa'daki kapının ötesinde. Doktor. Ne oldu şimdi, ben onu anlamadım bu arada. Biz bayıldık en son. Şeytani bebek gene bir şeyler yapıyor bize. Kalktık. Dünyalar çarpışıyor. Ne oldu? İçeri girmem gerekiyor herhalde. Ben niye yamuk yamuk yürüyorum böyle? Oğlum. Kayboldu. İksiri hazırlayayım da iksir yerinde durursa. Senin de ağzını burnunu kırarım ha. Dur burada. Şimdi bu yeni getirdiğimizi ekleyip bunu eklesek ne olacak? Dur burada. Boğul orada geber. Bakalım yeni hazırladığımız iksir ne işe yarayacak? Nasıl bir şey hazırladık? Dur lan burada. Boğul içinde. Bu ne oğlum? Değişti. Uno mu oynuyoruz anasını satayım? Neredesin lan? Yavşak. Aa küçüldü. Ne işe yarayacak ki bu küçülünce? Şuradan atsak.
Oğlum oradan attım buradan geldi. Nereye geldi bu? Kaçırdığım bir şey mi var benim? Sakın içme. Bu yavşağı içirelim. İç lan. Osura osura dolanıyor. Burada ne yapacağız? İksiri hazırladık. Bu işe yaramadı herhalde. Bununla bunu karıştır. Çok daha değişik bir renk geldi şu an, sarı. Abi lan yavşak. Geber orada. Oo, bebeğe bunu içir diyor. Yok artık. Oğlum bebek yanıyor lan.
Yanıyorum, söndürelim mi?
Her yer yanıyor. Evet, üst kata giden bir yol bulmam gerekiyormuş benim. Nasıl? Nasıl bulacağız? Nereden bulacağız? Şeytan nerede? Abi lan push! Fırına atayım da yakayım. Yan lan. Pişer mi? Pişti. <laughs> Pişti <laughs> gerizekalı. Üst kata giden yol bulmam gerekiyor. Abi bir dakika, yanıyor. Burayı açıyor olabilir miyiz? Bir saniye. Gerizekalı. Orada dursun bir. İç lan şunu. Tipe bak nasıl bakıyor bana. Şeytan şeytan bakıyor. Newt korkuyor. Aynen buradan açtık. Bakalım nereye gideceğiz buradan. Bakalım nereye gideceğiz. Hoppa. Gene kudurdu ya. Gene kudurdu bu ya. Bak emzik vardı, onu alacağız. Daha gideceğiz. Yanlış yere gidiyoruz ya. Ana. Oğlum var ya bak, ani hareketlerinden bıktım ya. Al lan şunu. Kapı açıldı. Halkaları hizala. Büyüyü alamıyormuşum. Olmadı.
Oldu. Oldu. Galiba oldu. Şimdi ne olacak? Bizimki geldi. Çekirdeği al. Tamam. Alalım. Ortalık çok sessizleşti yalnız. Fark ettiniz mi? Sıkıntı büyük. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Ay. Güvenli yere git diyor. Nasıl gideyim ben güvenli yere? Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Kapat burayı. Oğlum hadi. Kapıyı güçlendir ha. Newt ile kaç. Newt. Yürü oğlum. Aslanım benim. Gerizekalı gelmesin şimdi bir yerden. Çekirdeği al diyor. Çekirdeği kapatmamız lazım. Diğeri nerede? Aha burada. Buldum. Okey. Uh-oh. Newt'e ver. Kaç, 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 kaç. Geliyor, geliyor. Of, son anda. Son anda. Son anda kaçtık. Newt'i takip et. Newt'i takip edelim bakalım. Newt. Oğlum. Aslanım. Yoruldu paşam. Ulan be. Bizim için neler neler yaptı Newt. Yine geldi bu ya. Newt adamım benim ya. Tut onu orada.
Şerefsiz nasıl açmaya çalışıyor? Kesin bir bok olacak. Geliyor. Hayır. Aa, Newt öldü. Aslanım benim. Öldü. Hayır ya. Ne oluyor? Bir şey oluyor şu an. Yine o şeytan mı gelecek bir yerden acaba? Bunu buraya yerleştirebiliyor muyum? Burayı çünkü bakmıştık daha önce. Evet. Kapıyı açtık galiba bu sefer. Kurtulduk gibi şu an. Ya bizim şeytan bebek nereye gitti? Öldü mü? Ölür mü o ya? Gelir illaki bir yerden. İllaki bir yerden gelir. Ha, dedim işte geldi gene ya. Oha çoğaldılar lan. Oh. Ya seni alsın Allah ya. Tövbe yarabbim ya.
No!
Hayır.
Why did you bring him here?
Bunu neden buraya getirdin?
Not this time.
Bu sefer değil. Oh. Bebek ölmedi büyük ihtimal ama neler olacağını daha sonraki bölümlerde göreceğiz. Şimdilik bu bölüm bu kadar. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. 3. bölüm bu kadarlık olsun. 4. bölüm, 4. perdeyi oynayacağız 4. bölümde. Detroit'in bir önceki bölümü geldi. Yine oyun serilerimize devam edeceğiz. Detroit, The Baby in the Yellow, The Baby in Yellow devam edecek. GTA videolarımız devam ediyor. FC videolarımız devam ediyor. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz de bakın burada çıktı hemen. Şöyle.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Yorum atmayı unutmayın ve sen yapacağın şey çok basit. Hiçbir şekilde ücret yok. Abone ola basıyorsun. Bu kadar. Ve beni mutlu ediyorsun. Benim daha güzel içerikler üretebilmem, sizlere daha iyi şeyler sunabilmem için oyun önerileri ve video fikirlerinizi aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beraber oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa da oynayabiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Burada kalın. Bu kanalda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.